Nereye yazdım?
<clears throat> Cemal yok mu?
Kim?
Cemal.
Ah Cemal. Cemal Genelkurmay Başkanlığı'nda çok önemli bir yemeğe davetli orada.
Gelecek mi?
Ah çok üzgünüm, gelemeyecek herhalde. Toplantı biraz uzayacak gibi gözüküyor ama isterseniz ben kendisinin noterden tasdikli onaylı vekiliyim zaten burada. İsterseniz vekaleten bir çay içebiliriz.
Yok, niyetliyim.
Ben seni niyeti her an bozabilirim. <laughs>
Efendim?
Şey diyordum pardon. Müsait değilim, sonra arayın. Siz efendim yorulmuşsunuzdur, soluklanın biraz. Buyurun şöyle geçin oturun.
Yok, ben gideyim. Geldiğimi söyler misin? Bir ara tekrar geleceğim.
Hay hay efendim, ne demek, her zaman bekleriz, alay sizin.
Tehlike geçti mi ula?
<laughs> Geçti geçti, hem de rüzgar gibi geçti.
He.
Ne? Seni şaşkın Cemal seni, şimdi kaçacak yer ara kendine. Bodrum Paşası'nın elinden kim kurtulmuş ki sen kurtulasın? <laughs> Nizamiye midir? Uy Cemal'im. Ne demek tanıyamadım? Ben onun nişanlım Müjde. Çok sinirliyim sağ, sesim ondan böyle çıkıyor. Dün gece seni rüyamda gördüm, Fadime diye bir karıyla kırıştırıydın. Doğru mudur? Ha değildir diyorsun. Hele bir doğru olsun. Babamın çiftesiyle gelip oraya vururum orandan burandan. Hadi bakayım. Hadi. Demek rüyasında görmüş ha? Ama öyledir öyle. Öyle derler. Aldatılan kadınlara malum olurmuş böyle şeyler. Dikkat, taksi geliyor.
Uy demo.
Elma elma çık. Müjde değil. Kıllı bir adam indi.
Uy kiline kurban olurum ben o adamın.
Ama ben sana dedim. Hiç dost sözü dinlemiyorsun ki.
Dedin mi ula?
Oğlum dedim ya şaşkın. Kızın telefon numarasını ver, sen bulaşma. Yenge duyarsa çok fena yapar dedim ya oğlum sana ben.
Ben dünden razıyım, vereyim daha.
Aman dikkat, bir taksi daha geliyor. Bay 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 bay.
Geçti geçti, korkma, geçti gel. Geçti.
Ula uşağım etme eyleme. Ne olur kurtar beni. Müjde tüfeğiyle gelirse var ya gözümün yaşına bakmaz. Şan olsun diye vurur beni.
Utanmaz. Kalk kalk. Utanmaz terbiyesiz sefil. Yedim bir nane, suçunu bil, efendi ol bari be. Bak sana söyleyeceğim tek bir şey var. Bak şaşkınım, Cemal'im, takacığım, aç kulaklarını da beni iyi dinle. Kedi çamaşır yıkar.
Ne bileyim ula yıkamaz herhalde.
O zaman sen kim, çapkınlık kim lan? Oğlum sınırlarımızı bilmeliyiz. Her şeyin bir haddi hududu var değil mi ya?
Ula ne çapkınlığı ya. Çocukluk arkadaşım diyorum.
Hadi lan. Sen o masalları bana değil eli tüfekli yengeme anlat. Kız efendi efendi usul usul otursun seni beklesin, sen burada kaçak it peşinde koştur. Reva mı lan bu? Var ya Allah'ın gücüne gitmesin ha. Senin var ya yatacak yerin yok ha. Tövbe estağfurullah. Mezarında var ya böyle fıldır fıldır döneceksin, orana burana kemikler batacak ha. Neyse. Allah'tan ben varım yanında da bir çaresini bulacağız artık ha.
Uy Vedat tek dostum sensin. Gel o güzel yanaklarından bir öpeyim.
Git git sırnaşma. Git otur köşede. Bilirsin yalakalığı hiç sevmem.
Seni tedirgin gördüm Cemal'im.
Yok Fadime nereden çıkardın, çok rahatım ya.
Cemal'im, hep ben mi geleceğim da? Hiç rahat değilim bu askeriyede.
He, sayende ben de rahat değilim. Müjde her an kapıdan elinde tüfekle içeri girebilir.
Hey, bana mı dedin?
Yo, kendim kendime dedim.
E bana cevap vermedin.
Sen ne dedin ki?
Dışarıya buluşalım hafta sonu, buradan çıkamaz mısın dedim.
Uy Karadeniz'imin hırçın dalgaları. Müjdenin elinden tüfeği alın da. Bir saniye. Şş, uşağım. Dışarıda buluşalım diye daha.
Tahmin etmiştim doğru. Öyle diyor ha.
He, ulan ne edecek?
Dur panik yok. Düşünüyorum.
Çabuk düşün uşağım, çabuk düşün. Genç yaşta helvamı yemek istemiyorsan çabuk düşün.
Buldum. Kabul et. Hafta sonu çarşı iznine çıkıyorum de.
Uy, ula emin misin? Bana bak ateşlere atıyorsun beni.
Cemal ayıp ediyorsun ha. Asker arkadaşıyız biz lan. Gerekirse ben senin yerine yanarım o ateşlerde cayır cayır.
He, sen öyle değilsen.
Öyle diyorum. Güzel bir planım var. Kızı yalnız bırakma lan, yürü. <laughs> Planın kralı var. Hacamat planı. Şaşkın. <laughs>